Merhabalar, Bahar Şamili Tanju ben. Gurvita markasının kurucusuyum. Uzun yıllar medya sektöründe e, profesyonel yönetici olarak çalıştım. Tüm kariyerim bu alanda geçti e, diyebilirim. Daha sonra bir sağlık sorunu yaşadım. Erken bir kemik erimesi rahatsızlığı başladı bende ve aslında Gurvita benim sağlık ihtiyacımdan yola çıkarak kurulmuş bir marka diyebiliriz. Tedavim sürecinde tüm doktorlar bana uyguladıkları ilaç tedavisinin yanında kolajenden zengin ilikli kemik suyu ve sakatat çorbaları e, tüketmemi önerdiler. Ben de evde kendi kendime bu e, ürünleri yapmaya başladım. Hakikaten tükettikçe e, günden güne sağlığım üzerindeki faydalarını deneyimledim. Tabii aynı zamanda muhteşem bir lezzet kattı mutfağıma. Dedim ki yani bu kadar kıymetli bir ürünün e, pazarda, piyasada tazesini bulabilir miyim acaba? Yani var mı böyle bir ürün? Araştırdım, hakikaten piyasada e, taze kemik suyu ve sakatat çorbalarının olmadığını gördüm. Ve bunun çok önemli bir ihtiyaç olduğunu düşünerek bana getirdiği faydadan yola çıkarak üretici olmaya ve bu ürünleri inovatif olarak üretip markete sunmaya karar verdim. Böylelikle üretici, girişimci serüvenim başlamış oldu. Et ve et ürünleri e, gıda sektörünün en zor konularından bir tanesi. Çok hassasiyetle üretilmesi gerekiyor. Düşünün ki e, her yirmi dakikada bir bakteri yükü iki katına çıkan bir ham maddeyle uğraşıyorsunuz. Çok ciddi bir bilimsel altyapı ve proses gerektiriyor. Bunları düşünerek biz iki üniversitenin değerli hocalarıyla kemik iliğinin içerisinde bulunan o mucizevi besini beslenme değerlerini kaybetmeden e, bilakis açığa çıkarabilecek vaziyette en doğal haliyle nasıl işleyebiliriz, nasıl ürün haline getirebiliriz diye uzun süre Ar Ge çalışması yaptık. İlikli kemik suyumuzu e, toplam otuz altı saat süren bir e, prosesle özel buharlı kazanlarda hiç ateş değmeden, kaynamadan hazırlıyoruz. Böylelikle kemik iliğinin içerisinde bulunan bütün o önemli, değerli bileşenler, vitaminler, mineraller açığa çıkıyor ve size mükemmel bir sonuç getiriyor. Üretim aşamasının en önemli noktası iyi bir ham maddeyle işe başlamak. Biz çok özel tedarikçilerimizden elde ettiğimiz ham maddelerimizle üretim yapıyoruz. Size prosesi şöyle anlatabilirim.
Günlük kesilmiş hayvanlardan elde ettiğimiz ilikli kemiklerimiz aynı gün tesisimize gelir, soğuk zincirle gelir. Kesilir, belli bir boyuta gelir, yıkanır, bolca yıkanır, sirkeli suda bekletilir, sonra tekrar yıkanır, sonra özel fırınlarda belli bir süre fırınlanır. Daha sonra kazana girer. E, sirke ve su ilave edilir. E, toplam otuz altı saatlik süreç böylelikle başlamış olur. Sırasıyla içerisine sebzelerimiz, baharatlarımız girer zaman içerisinde. Daha sonra proses biter, süzülür. Sterilize ettiğimiz cam kavanozlara el değmeden doldurulur. Daha sonra soğuk odada dinlendirilir. Belli bir e, süre geçtikten sonra e, paketlenir, ambalajlanır ve dağıtılmak üzere soğuk araçlarımıza yüklenir. İki çeşit kemik suyumuz var. Kuzu ve dana olmak üzere. Dana kemik suyumuzu sebzeli ve sade olmak üzere ikiye ayırdık. Sakatat çorbalarımız var. Kelle paça çorbası, paça çorbası, işkembe çorba çeşitleri. Sirkelerimiz, organik sirkelerimiz taş havuzlarda dokuz ay dinlendirerek hazırladığımız organik elma, üzüm ve alıç sirkelerimiz var. İlikli kemik suyuna yaptığımız mercimek ve ezogelin çorbalarımız var. Ve sonuncu ürünümüz sade ilik yağımız. İlikli kemik suyumuz taze ve jöle kıvamındadır. Hiçbir işlemden geçirilmemiştir. Çok yoğun kolajen içerir. Bu sebeple yoğun kıvamdadır. Kemik suyu denince hep böyle kokan, ağır bir şey akla gelir. Ee, biraz insanları şaşırttığımız taraf da bu. Gerçekten bizim kemik suyumuz kokusuz, yumuşak içimli, gördüğünüz gibi çay gibi çok rahatlıkla içilen mükemmel bir içecek kıvamındadır. Kavanozumuzun altındaki parti numarasından o kavanozun içerisinde kullanılan ürünün, kemiklerin hangi hayvandan, hangi tarihte geldiğini, o hayvanın hangi tarihte doğduğunu, hangi tarihte kesildiğini ve tüm raporlarını görebiliyoruz. Tazedirekt o kadar özenli davrandı ki bizimle yaşadığı tüm süreçlerde çok gönül rahatlığıyla onlarla işbirliği yaptık. Çünkü iyi gıdanın peşinde olduklarını, en iyisini bulmak için kilometrelerce yol kat ettiklerini, özene bözene tedarikçileriyle görüştüklerini ve her zaman iyinin iyisinin peşinde olduklarını e, gördük ve yaşadık. Zaten taban tabana e, hedef kitlemiz çok uyuşmakta. Ayrıca her zaman Tazedirekt bizim hayatımızda bir şekilde vardı. E, dolayısıyla çok doğal bir şekilde yollarımız kesişmiş oldu. Faydalı olma hedefiyle yola çıkan, doğaya, insana, her türlü canlıya saygılı genç bir marka olarak sürdürülebilir tarıma nasıl destek verebiliriz? Kültürel zenginliğimizi üretimimize nasıl taşıyabiliriz diye çok düşündük. Bir kadın girişimci olarak kadının kırsalda güçlenmesine, Üretim yapmasına ve üretimini süre, sürdürülebilir olmasına destek olabilmek için biz neler yapabiliriz, çorbada nasıl bir tuzumuz olabilir diye düşündük. Özellikle küçük çiftçiden, kadın e, üreticilerden, kadın kooperatiflerinden coğrafi işaretli, atalık tohumlu özel ürünlerimizi temin ediyoruz. İlikli kemik suyuna yaptığımız yeni çorbalarımızın, ezogelin ve mercimek çorbalarımızın içerisinde pek çok kadının el emeği, göz nuru var.